Çıktı. Aynı zamanda yabancı dil testi sınavında da birinci olan Zeynep Dila Kuyucu başarısının sırrını anlattı.
Bence en önemli şey dokuzuncu sınıftan beri düzenli çalışmamdı. Her hafta derse çok geciktirmeden düzenli olarak çalıştığım için on ikinci sınıfa geldiğimde konuların çoğunu halletmiştim ben zaten. Ee, onun dışında on bir ve on ikide ağırlıklı olarak deneme çözdüm. Eksiklerimin üzerine gittim. Ee, öyle gelen bir birincilik oldu.
Y K S'den beş yüz tam puan alan Zeynep Dila Kuyucu, deneme sınavlarından kötü puan alsa bile asla umutsuzluğa kapılmadı.
Özellikle son iki üç ayda hani ya yapamazsam, ya sınav çok zor olursa, ya boş kağıtla çıkarsam, mezuna mı bıraksam diye düşündüğüm çok oldu. Özellikle son ayda çok oldu. Ama sonuçta siz yani az da olsa çok da olsa çalıştınız, bir şeyler biliyorsunuz. Denemelerim kötü geçtiğinde bile hani kendimi çok üzmedim. Bundan ne öğrenebilirim deyip geçtim sonraki denemeye.
Bilgisayar mühendisliği bölümünü okumak isteyen Kuyucu, seneye Y K S'ye girecek üniversite adaylarına da tavsiyelerde bulundu.
Eğer dokuzuncu sınıfta yeni başlıyorsanız ya da onuncu sınıftaysanız e, söylediğim gibi düzenli çalışma sizin için e, çok iyi olacaktır. Kesinlikle yani en azından hani tam belki haftalık yapmadınız, bir aylık tekrar yapın. Ama sona kesinlikle onuncu sınıfa bırakmanızı tavsiye etmiyorum. Sizi çok zorlar o zaman. E, düzenli çalıştığınız sürece zaten on ikiye geldiğinizde rahatlamış olacaksınız. Eğer şu an on ikiye geçiyorsanız da eksikleriniz üzerine gidin. Bir genel tekrar yapın önce. Sonra eksikleriniz üzerine gidin. Eğer onları e, belirleyip onlar üzerine çalışırsanız zaten sınavın çoğunluğunu halletmişsiniz demek.
Bu arada alan yeterlilik testinde de sayısal, sözel ve eşit ağırlık bölümlerinden birinciler Kayseri ve İzmir'den çıktı.